Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz oğlum? Yepyeni bir Mobile Legends videosu hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır gameplay videosu atmıyorum ve çoğu videomun altında şey yazmışsınız. Abi artık funny videosu at, funny videosu çek, onu yap, bunu yap, şunu yap. Ve bugün arkadaşlar Hilmi ile beraberiz. Yanında Mary de var ama Mary şu anda ses açamıyor. Fanny oynayacağım bugün. Karşıdaki pikleri gördüm, direkt makineyi yapıştırdım abi.
Kahramanını seç.
Hilmi'cim ne haber? Değil mi?
<laughs> İyi bebeğim, sen nasılsın?
Oğlum bebeğim de bana yanlış anlarlar lan.
Ama oha ya!
Ya hayır, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ne haber diyorsun, bebeğim derken yanlış anlaşılmak. Önce bir kendi konuşmana bak.
Doğru ya. <laughs> Pardon.
<laughs> Evet.
Bebeğim ne haber? Nasıl gidiyor?
Bebeğim diyor. Hayır bebeğim diyor.
Kahraman seçme sırası düşmanda.
Gelmiş iyi bebeğim diyorum. Senden ne haber diyor ki konuşmana dikkat et.
<laughs> Yanlış anlayacaklar mı?
Yanlış anlayacaklar.
Mal mısın? Uzun zamandır fanny oynamıyorum. Hilmi sence benim fanım nasıl?
Güzel oynuyorsun kanka. Aktif şekilde oynarsan yargı dağıtabilirsin.
Teşekkür ederim. Şu anda zaten yargı dağıtmaya girmedik mi? Vermektir ama bir dakika, bu değil. Bu değil, bu değil.
<laughs>
Bunun remix halini ver. Evet, ritmi yükselt, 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 patla ve sansürü ver. Evet, güzel, tamam. Acayip şu anda <laughs> zinok aga bislikteyiz.
Kardeşim deneme kartını açtım, yargılarım ha vallahi. Ama bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bak karşının piki var ya, efsane kanka. Minotaur buff yedi biliyorsun, güçlü. Zilong, Yuzong mu ne boksa. O çok çok sıkıntı kanka, ben sana söyleyeyim.
Şöyle diyeyim kardeşim. Efsane doğru, bunların pikleri efsane piki. Ama benim amblemimin ismini biliyor musun sen?
Ne?
Ana seven. <laughs>
Ana sen.
Ne kadar komik.
Lan.
Karabasan sana basmaya geliyorum. Azrail'in geliyor.
İstanbul Noon.
En fazla şu oyunda Fanny ile maçım var. Ve oynamaktan en keyif aldığım şampiyon gerçekten Fanny. Yani eski oyuncular bir Hilmi de eski oyuncu. Çok tatlı. Gerçekten. Eski Fanny'yi çoğunuz belki bilmiyor. Bu ne biçim ses? MRZ Kazmaz arkadaşlar şu anda yanımda Mayonez şey oynayacak, Akai oynayacak. Ben de Fanny falan işte. İlk önce bundan başlayacağım. Murano. Efendim canım.
Çok emesim var ya. 7 MS.
İyi çek, dayak delisi edeceğim.
Üf, ne dedi?
Reis.
Dayak delisi edeceğim dedi, AFK kaldı.
<laughs>
Üf.
Videonun başlığı belli oldu. Hilmi Karabasan.
Peki bu bana kafa tutuyor. Murat Zilong muydu sana kafa tutan?
Dayı bir şey diyeceğim, ben aşağıya kill almaya geldim ama birazcık geç kaldım galiba. Hilmi dikkat et, Karabasan sana basmasın kardeşim.
<laughs> Karabasan baba.
Gel biraz kol çalalım kardeşim benim.
Karabasan?
Karabasan yat aşağı.
Baba? <laughs> Yat aşağı.
Yat aşağı.
Yat aşağı.
O farmımı almayın ya.
Geldi sol çalı.
Farmımı almayın.
Saf attı kanka. Cecilion no saf. Arkaya doğru sekersen şey yaparsın, kesersin bu arada. Güzel abi, çok tatlı oynadık.
Ben bunu görmüyorum.
Evet bak yap bakayım böyle ama. Anladın mı? Hızlı.
Ya
<laughs> Ya.
ben Murat Dursun değilim kardeşim.
Hadi bakayım oğlum. Evet rezilimizi de alalım.
Al sana paymak.
Oo çözdün ha, kavruyorsun bu işi.
Dayı bak Karabasan 3 level olmuş ha, sıkıntı.
<laughs> Karabasan bize basacak.
Bu Karabasan kanka Metin 2 gibi, anlıyor musun? İlk başta kötü, sonra kasınca tek atıyor.
Kanka Zilong öyle ya. Ben Zilong'dan çok korkuyorum. Geçen karşıma bir Zilong geldi. 20'ye 0 oynadı. Takım fitledi.
Ormancı
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mavim çıkıyor kanka, mavime gelecekler. Mavime geliyorlar. Mavime geliyorlar.
gelemezler.
Nasıl gelemezler ya?
Ben kestim onları bayağı.
Sen nesin?
Bayağı zorladım ama Karabasan dayı kuleyi açacak.
Karabasan kuleye basan. <laughs> Kanka burada gelsene. Ben bundan çalamam kanka Turtle'ı.
Turtle zaten çalma.
Şey. <laughs> Ya Blue mu çekti ya? Ya kanka zorluyorlar bunlar. Lütfen Allah'ınız varsa lütfen yardıma gelin ya.
Ya ne bileyim Murat, ben miyim tank oynayan? Akai'nin gelmesi lazım.
Ya çekme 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 beni. Sen Blue'mu mu çalacaksın sen? Dayı. Hayır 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 lütfen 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 lütfen. Ay. Ay, hayır hayır tamam. Oh. Ah ölecektim. Acayip korktum. Altıma birazcık bırakmış olabilirim <laughs> arkadaşlar. Karabasan iyi çek. Yat aşağı.
Karabasan'ı düşürmemiz yok mu?
<laughs> Karabasan'ı 10 kere keselim. Allah rızası için mi?
Tamam.
Keselim mi?
Tamam.
Tamam. O zaman çekelim abi. İyi çek. İşte onu demeyecektin aslanım. Ben şu an oyunun bu dakikasına kadar hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Kule altından gelince direkt dive'lıyorum dayı. Go. Süpersin.
Kardeşim duvar muvar deliyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Aç kuleyi aç. İyi çek.
Tabii.
Dayak delisi yapacağım.
Kanka telefondan oynuyorsun değil mi?
Yat aşağı yat. Ne?
Gel basede kesmemiz yok mu?
Ebenin.
Gel gel keseriz valla.
Tamam dayı geliyorum.
Gelecek buraya. Gel bir tur daha keselim.
Geldim yürüyen fanny. Dur bekle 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 bekle, açımı alıyorum. Açımı aldım. Tamam çık. <laughs> Çok iyiydik. Oğlum ne yapalım kanka, hiç çekme yapmıyorlar ki.
Gel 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 gel.
Ne gel oğlum. Dayı bu Fanny'nin enerjisi var biliyor musun? Sen takıl. Geliyorum dayı. Karabasan yattı aşağı.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Dayı ben de yattım galiba. Problem değil. Yat aşağı yaptık ona biraz.
Matres yat aşağı.
<laughs> Can çalmam yok arkadaşlar. O sebepten dolayı yatmam normaldi. Yattım aşağıya. Bazenleri yatmak gerekir oyunu kazanmak için. Alfa mısın sen, ne diyorsun? Yine dediğim söz duydun mu?
Üf.
AFK'yım. <laughs> Ya Hilmi ya.
Çıldırıyor.
Yanlışlıkla çaldı bir de ya.
Gel karşıya gel gel. Gel bunu çal.
Ne karşıya gel, çarpım yok. Neyse. Kardeşim o Blue'yu aldın da ölme hemen istersen. Bir kullan. Birazcık şey olsun. Azalsın süresi falan. Oy, ne yapıyorsun sen? Kim gücünü 109 yaptı lan bu matresin? Hilp senin. Kısa böyle.
Biz hep 109'uz ki.
Funny. Hadi bakayım. Dayı onu da kestiniz ha. Dayı geldim ha.
Ne oynadım belli değil ha. Bak kardeş kıyamadım sana.
Yat aşağı, çarpla keserim seni.
Bak maviyi aldın mı?
Bay bay. Ne aldım? Bak. Turtle mavisi.
Alamadın mı?
Turtle mavisi.
Ay.
<laughs> Parlament mavisi gibi.
<laughs>
Yat aşağı Zilong. Böyle bir video niye çekiyorum? Bu arada bir ayakkabı çıkayım ya. Zırh delme almayacağım. Zilong baba çok vurmasın, yatırır bizi aşağıya. Pis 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 pis. Gel abi. Dayı birazcık kill bırak da bir şeyler yapalım ya.
Tamam.
Adamları ürkütme. Tavşanları ürkütme. Bloom çıkacak.
Karabasanı keseceğim sadece.
Karabasan nerede dayı? 0-4. Onu 10 kere kesme oyunu bitiren adam değildir abi. Dayı tamam. Ne yapıyorsun ya dayı? Sonra şey diyorlar.
Tanoslamış dedi.
Kendini taşıttırıyor diyor.
<laughs> Yok bakayım skoruna. 3 kilim var oğlum daha, Allah bereket versin.
Nesim neyim ben? 3 kill almışım. Of. Dünyanın en iyi fanisiyim yes.
Sattım. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
3 olatla mı çıktım ben geri ya? Neyim ben?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dayı ama öyle gelme. Ama öyle gelme, aklımız gider. Tamam. Çok zorlamayalım arkadaşlar. Bazenleri zorlamamak lazım. Oyunu kaybetmemek için. Tamam. Ben bu arada dayı kendime geldim ha. Kim gelirse dogatlarım. Bak şimdi o Cecilion'u görüyor musun? Bak şu an yeşilinden yürüyor. Fark ettin mi onu? Bak mide çıkacak şimdi. Gördün mü? Bak Cecilion'u.
Evet.
Gördün mü bak şimdi bak.
Artık yok.
Artık. Oho kardeşim benim. Doç mekanik ya. Doç Master.
Gel gel Zilong'u keselim. İttirecek burayı.
Dayı bu Uranüs çok vuruyor ya. Zilong aşağı mı geliyor?
İlla ki gelecek kanka. Nerede? Bekle. Bak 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 bak.
Dayı canım az. Oo.
Oha ne gidiyor?
Adam modemi söktü götürüyor.
Çalıya baksana. Çalı da bence ha.
Bekle kanka. Yok.
Yok mitte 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 go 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 go. Uranüs dayı için bir tane esaret lazım sanki ya. Dayı karabasan birazcık basacak çünkü beni geri doğru çekebilir. Şöyle bir denemem yok mu? Bak
Murat gel Murat bekle. Kardeşim senin için tanklıyorum.
Dayı enerjim bitti de. Zonya'nı keşke basmasaydın mi? Zonya'nı keşke basmasaydın. Kule bana döndü falan. Enerjim minyona vurduğum için sıfırlandı.
Özür dilerim, onu hesap edemedim.
Ya dayı sen bir de Nom ekibinde olacaksınız var ya. Bir de öldün mü üstüne?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bırak ya. Bırak abi ya. Quit atıyorum.
Yo ya.
<laughs> Yo ya.
Güzel ama.
<laughs> Ya boy.
Lane'lerimiz full önde, kazanabiliriz.
<laughs> Kaybedeceğimizi kim söyledi?
Kesin. Hadi sana bırakıyorum fight'ı. Taşı tek başına.
Taşı tek başına. Peki abi. Dayıcım bana bir tane vurur musun? Ben bir gaza geleyim.
Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Hadi Murat, MVP olursan senin kanalında bir kişiye epik kostüm atacağım.
İşte bunu demeyecektim.
MVP olursan epik kostüm atacağım. Yorumlarda hatta ID'nizi yazın arkadaşlar.
Nerede lan bunlar?
Yorumlarda ID'nizi yazın arkadaşlar.
Oha.
Oha Murat, şaka yapmıştım. Ne yapıyorsun?
Abi ama abi ya. Minotaur çok vurdu ya. Meri ne yapıyorsun? O nasıl taşlaştırma? Oy kestirtti sana. Helal olsun kız. Kız helal olsun kız. Güzel. Kestiniz mi onu? Pars ne yapıyorsun Pars? İyi çek. Dayak delisi diyeceğim. Dayak delisi oldum arkadaşlar. Dayı Zilong seninle beraber uçtu. Kagure uçuş hava yolları. Dayı o Blue'yu verme ya. O Blue'yu aldırma aldırma. Boz Blue'yu lan. Boz lan Blue'yu. Çok güzel. Tamam geliyorum. Geliyorum. Dayı Blue'yu alayım ben, bak ne yapacağım onlara bak. Onların aklını alacağım. Vurma dayı, boş ver adamı. Boş ver adamı. Ben vurmayacağım abi. Ben Blue'umdayım. Umurumda değil kill mil. Ben Blue istiyorum. Fan oyuncuları çok iyi bilir. Kill'den daha çok önemlidir onlar için. Lan oğlum çalacak mıydın lan karakter senin? Dayı bak daha izliyor musun?
Ya yok ya.
Bak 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 bak.
İzliyorum.
Hayır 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 tamam. Hayır ama ya ama ya ama ya. Bak makine parmaklarına bak.
Kaçar benim tanıdığım Murat. Üf! Murat ne yapıyorsun sen? Oğlum ne kadar hızlı oynuyorsun.
Ya dayı eski makinelerden kim kaldı ya?
Ciddiyim bu arada.
Kanka telefona daha alışamadım da bu arada o Lancelot öldü kanka.
Ben kimseye övmem durduk yere de.
Ya yat aşağı.
Helal ha.
Teşekkür ederim kanka bu arada. Senden duymak bunu mutlu edici. Dayı yat aşağı, aşağıda yat aşağı.
Gel gel Karabasan Karabasan yat aşağı.
Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Bak bak bak. İyi çekin dayak delisi edeceğim. İyi çekin dayak delisi edeceğim. Orada girme ya. Biraz kill istiyorum. Kan istiyorum. Dayı bu arada zilongları yok ve stunları da yok. Ben bir duvar bugu denemesi yapacağım şimdi. Yine bir önden gir ama Zonya'nı basma. Gerekirse öl.
Allah razı olsun ya. Sen yeter ki iste ya.
Hadi abi.
What, ne yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun?
Abi benim dayı bu patladı ama. Benim manam yok dayı.
Al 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 al. Lan yeter.
Dayı manam yok. Tamam o kadar değil mi? Slow verdim. Tamam mis. Allah. Onu bir kardeşim bir tur daha tutar mısın ya sana zahmet? Bak nasıl koşuyor.
Tamam. Git Lancelot'u kes.
Bay bay. Ya sen nereye gidiyorsun sen? Bak hareketlere bak. Kaçacak ha. Q'su yok. Bay bay. Biz. Arkadaşlar bu arada böyle bu tarz videoların devamlı gelmesi istiyorsanız like atıp hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Neyse abi dur. Dayı benim blue çıkacak. Karşının blue'su var mı? Kanka onu hazırlasana ya.
Var.
Hiç benim blue ile uğraşmayayım.
Kardeşim hepsini sana verelim ya. Evi arsayı sana yapalım.
Dayı sen video çek. Sen video çek. O blue nerede?
Zilonka. Ben saldım bak. Zilonka. 110.
Eyvallah abi. Thank you.
Ben almadım. Ben almadım mı?
Eyvallah Matres. Eyvallah abi. Şu ormanı da alalım. Zilong baba comeback. Adam ölme pahasına çarpsız bile alıyorum. <laughs> İyi çek. Dayak delisi edeceğim. <laughs> Bakalım.
Tam sileyim onu sana.
Dayı bak şimdi hazır mısın Hilmi? Hilmi bak. Neyse 3 alatla gidecektim de gitmeyeceğim.
Bekle tanklayacağım. Hala tanklıyorum ha.
Dayı o patlarsa çok büyük sıkıntı. <laughs> Dayı aşağıdan oyun bitiyor ha.
Bekle hemen gitme. Bitireceğini sansın. Bekle. Ulan 4 kişi de base atmazsın ya. <laughs>
Dayı oyun nasıl bitti lan? Kuleye mi vuran minyon yok.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Adamlar da sur vermedi.
Bilmiyorum.
Ulan ne oldu? Illuminati'nin işi olabilir mi acaba?
Yok amına.
Ananı avradını, kafam aydınlanmaya var. Bir dakika. Şimdi biz hepimiz base attık ya. Oyunun acaba bugün var. 5 kişi aynı anda base atınca rakip takım surrender veriyor. <laughs> Siktir lan, öyle bir şey olur mu? Bir de izleyiciler inandı şu an ha. O zaman Hilmi, son sözü söylemek, günün sözünü söylemek ister misin?
Günün sözü. Ben anlamam ki kardeşim. O sözler sana ait.
Videoya like atıp unutmayın arkadaşlar. Videoya like at. Like, çok insan belki like atmayın anlamını bilmiyor ama videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkamdan konuşan insanlar konuşmaya devam etsin. Çünkü küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur. Kapat.